üzerinde yoğunlaşmışlar. Nedir o son madde? Nedir o son madde?
Masnun ve seyirci memnun
Hayır, hayır. Evet, masnuunu ve seyircilerini memnun etmek için. Biz seyirciler olarak memnun oluyoruz bu sanat eserlerinden. Bir gaye tahakkuk etmiş oluyoruz. Ama geriye iki gaye daha var. Neydi o?
Kendi sanatı beğendirmek.
Kendi sanatını beğendirmek. Allah Celle Celaluhu senin sofrana göndermiş olduğu o sanat eserleriyle sanatını beğendirmek istiyor. Bir. Daha ne istiyor?
Hazır.
Nazarı dikkati celbetmek istiyor kendisine. Portakala bakıyorsun. Muza bakıyorsun. Süte bakıyorsun. Bala bakıyorsun. Yumurtaya bakıyorsun. Bunların her birisinden memnun oluyorsun. Hayranlığını da dile getiriyorsun. Ama bu sanat eserlerinin saniyini düşünmeye gelince bunların sanatkarı kim? Acaba benden ne istiyor? Buna gelince insanoğlu Nuh diyor, peygamber demiyor. Ya. Halbuki o sanat eserlerinde hedef ne? Kendisine dikkatleri çekmek istiyor Cenab-ı Mevla. Allah Allah, nasıl oldu bu ya? Şu tavuk diyoruz ya, tavuk akıllı der, birbirimize bazen beğenmeyiz. Hani falan tavuk akıllı derler ya, bizim Anadolu'da böyle bir söz vardır. Yani aklının azlığını ifade ediyor. Ama o tavuk, o az akıllıyla demeyeceğim, olmayan aklıyla öyle bir şey yapıyor ki Amerika, Rusya, Asya, Avrupa bir araya gelse yumurta yapamaz. Sarısı bir tarafta, beyazı bir tarafta, yumurtanın içerisinde o sarı ve beyaz bozulmasın, çözülmesin, akmasın, dökülmesin diye o kadar güzel, zarif bir ambalaj yapmış ki. İçindeki sarı madde ve beyaz maddenin ham maddesiyle onun etrafını çepeçevre kuşatan kabuk da kabuğun ham maddesi bir. İkisi de topraktan geliyor. İkisi de aynı şeylerden, yeryüzünden ki maddelerden toplanıyor, yapılıyor değil mi? Ama nasıl oldu da, nasıl oldu o tavuğun karnında o sarı ve beyazı çepeçevre kuşatan o sert, zarif ama ince kabuk meydana geldi? Düşün.
%100 onda hikmet var mı yumurtada arkadaşlar? Hikmet var mı? Var. Rahmet var mı? Var. Hikmet ne demek? Faydalı olmak. Rahmet ne demek? Acımak. Ya, hikmet var ve rahmet var. Bu rahmet ve hikmet kimi ilgilendiriyor? Tavuğu mu ilgilendiriyor, bizi mi? Bizi. Tavuğun yaptığı yumurta bizi ilgilendiriyor. Arının yaptığı bal bizi ilgilendiriyor. Odunun, ağacın yaptığı meyve bizi ilgilendiriyor. Bütün varlıkların elindeki en güzel, en muhteşem, en kıymetli ürünler, nimetler kimin sofrasına geliyor? Bizim soframıza geliyor. Sebep? Sanatkarının rahmetini görmek, kudretini seyretmek, hikmetini anlamak. İşte onu görecek. İnsanoğlu onu görecek. Onu görmekle görevliyiz arkadaşlar. Yemeğe gelince yemeği herkes yiyor. Bizden başka yiyenler de var. Bizden başka iyi yiyenler var. Efendim gezenler var, görenler var, oynayanlar var, hoplayanlar var, eğlenenler var. Ama Yüce Rabbimiz buyuruyor ki وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ. Biz yerleri gökleri, yerlerin göklerin arasındakileri oyun olsun, oyun, eğlence olsun diye yaratmadık ya. Allah ayet, ayet bu arkadaşlar. Ye, iç, yan gel yat. Bunu başkası da yapıyor. Bizim dışımızdaki canlılar da bunu yapmıyor mu? İnsan olarak bizim farkımız ne olacak? İşte insan olarak bizim farkımız şu iki maddeyi görmek. Cenab-ı Hak sanatını beğendirmek istiyor, beğeneceksin. Maşallah, subhanallah ya Rabbi. Ey kudreti sonsuz Rabbim. Toprağı tavuk yaptın, tavuktan yumurtayı çıkardın. Ey kudreti sonsuz Rabbim. Gübreyi gül yaptın. Ey kudreti sonsuz Rabbim, samanı, otu süt yaptın. Ey kudreti sonsuz Rabbim, çamuru nar yaptın. Ey kudreti sonsuz Rabbim, okyanusları bulutlara bindirdin. Bulutlardan okyanusu damla damla indirdin. Ey kudreti sonsuz Rabbim. Hayretten hayrete düşeceksin ya. Muhabbetinden secdeye kapanacaksın. Muhabbetinden, sevdandan, korkundan değil, sevdandan. Ya, sevdandan. Bu icraatın sahibine karşı muhabbetle secde edilmez de kime edilir ya? Cenab-ı Hak kendisini sana beğendirmek istiyor ya. Bir başın kaldır.
Beğenilmeyecek şeyler mi sürdü bizim soframıza arkadaşlar? Bir de bunu sorayım. Adın ne senin? Efendim? Yunus. Dinle güzel kardeşim şimdi. Allah Celle Celaluhu senin sofrana sürdüğü o nimetler beğenilmeyecek nimetler mi? Narı nasıl beğenmeyeceksin? Dünyada eşi emsali olmayan süt denilen bir gıda, bunu nasıl beğenmeyeceksin? Nasıl süzdün ya Rabbi? Annemizin karnından, göğsünden gelen o süt arkadaşlar, Kur'an ifadesiyle beyne fertin ve demin lebenen halisan saigan lişşaribin. Getir, orada bardakta su var mı? Bakın. Yok hocam. Yok. Getirin, içmek için istemiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Güzel kardeşler. Ya. İçtiğiniz süt ister hayvanların validelerinden gelsin, isterseniz bizim annemizden gelsin. İçtiğimiz süt beyne fersin ve demin diyor Cenab-ı Mevla. Sanatına dikkat çekiyor. Yani Kur'an ile de bunu anlatıyor. Bir taraftan yapmış, yaratmış, ortaya koymuş. Bir tarafından da Kur'an'la diyor ki bak dikkat et. O sütü akılsızlar gibi içme. Adam gibi iç. O süt kan ile fışkının arasından geliyor. Ne kandan bir eser var, ne fışkıdan bir eser var, ne dışkıdan bir eser var. Allah Celle Celaluhu bunu Kur'an'da söylüyor. Sanatına dikkat çekiyor. Takdir bekliyor. Subhanallah bekliyor. Elhamdülillah bekliyor. Allahu Ekber demeyi bekliyor. Allahu Ekber. Allah'ım senden büyük yok ya Rabbi. Kim süzebilir ya? El değmeden, elek kullanmadan, elek yok, el yok, makineler yok, teknik ve teknoloji yok. Damarlardan idrar boruları var, nefes boruları var, yemek boruları var, kan boruları var, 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 var. Bir sürü şeyin içerisinden annenin yediği gıdalar belli. Annem bu yemek yiyor, kemal afiyetle, huzurla yemek yiyor. O yemek bir taraftan anneni besliyor, bir taraftan sana özel anne karnında, karanlık bir alemde sana özel süt, gıda yapılıyor ve yaratılıyor. Ve oradaki kirlerden eser yok. Aynı şey bunun içinde geçerli. Dağların içinden, çakırdan, çakıldan, çamurdan, topraktan geliyor ama şu berraklığa bakın. Ne topraktan, ne çamurdan, ne kireçten, ne şundan bundan bir eser yok.
Bunu kaldırın. Orada var mı patates, domates, şeftali, armut, elma falan peşmeken? Neyse artık bu gidişle mutfağı buraya taşıyacağız. Bakın şimdi o ağaçların dallarından efendim gelen o şeftaliler, armutlar, elmalar var ya güzel kardeşler. Onlar da topraktan geliyor. Topraktan bir eser var mı onların içinde? Yok. Çamurların arasından ambalajlar içerisinde, özel ambalajları var hepsinin. Ambalajlar içerisinde senin mideni şenlendirecek, gözünü zevklendirecek, burnunu harekete geçirecek, dilini sevindirecek çapta ve mahiyette emsalsiz gıdalar geliyor. Çamurların içerisinden, gübrelerin arasından. Ama ne çamurdan ne de gübreden bir eser yok. Biz dışını yıkıyoruz. Elmaların içini yıkayan var mı? Karpuzun içini yıkayan var mı arkadaşlar? Yok. Ama dışını yıkıyoruz. Neye binaen, neye ihtimalen yıkıyoruz? İnsanoğlunun belki bulaşık eli değmiştir. Mikrop falan bulaşmıştır düşüncesiyle. Onun üstünü yıkıyoruz. Ama içini yıkamayı kimse düşünmüyor. Neden? Çünkü itimadımız var. Güvenimiz var. İnanıyoruz ki bunu yapan büyük sanatkar, dile getirmesek dahi o muhteşem yapmış ve yaratmış, tertemiz bir şekilde benim soframa göndermiş. İşte bunu takdir etmek, memnun olmak.